Merhaba dostlar, canlar. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar dağ evinden. Şöyle müsaade ederseniz oturayım. Hop. Sağlığınız, sıhhatiniz, moraliniz nasıl arkadaşlar? Umarım iyidir. Kablosuz mikrofonun pili bitti. O yüzden böyle belli bir mesafede kabloyu çektim. Ancak o şekil konuşabiliyorum. Önemli değil. Zor şartlara alıştık. Güneşli bir gün. Dağ evinde, bulunduğum bölgede tamamen karlar eridi. Diyebilirim ki kıyıda köşede bir avuç kar ya var ya yok. Bu sebepten dolayı sürekli aşağı iniyorum, su getiriyorum, bidonlara su dolduruyorum. Hala burada suyu bulamadık. Yani suya çare bulamadık. Bir tane kuyu kazacağım ama bu işte Şubat ayındayız. Mart, Nisan yağmurlar gelene kadar altına bir naylon sereceğim, su kuyusu yapacağım. Ne kadar sağlıklı olur, içilir mi? Tabii ki içilmez ama en azından burada işte ellerimizi yıkamaya, meyve sebze yıkamaya, bir şeye, tabak çanağı yıkamaya, bir şeye yardımcı olur. Çünkü su olmayınca hiçbir şey olmuyor. Buradan mübalağasız söylüyorum, hala atıp tutmuyorum. Nereden baksanız 1 kilometre yürüyorum ya su için. Bir de o bidonları getirmek lazım. Neydi benim bir lafım var. 1 litre su 1 kilo. 5 litre 5 kilo. 2 tane alıyorum. 5, 5, 10 kilo ile buraya çıkmaya çalışıyorsunuz. Ve her adımınızda o ağırlık daha da bir ağır olmaya başlıyor. Şimdi bugün ne yapacağız? Ekmek yok. Lakin unumuz var. Geçen bölümde fırın yaptık. Fırıncık yaptık. Birçok kez ekmek yapmayı denedim. Becerdim mi? Beceremedik ya. Yani nasıl diyeyim, dışı fazla pişti, içi pişmedi, altı pişmedi, üstü pişti. Neyse onu söylüyoruz ya. İşte yemeye çalıştım. Hatta Dogo'ya verdim. Dogo bile ta ne zaman yapmıştım. Yiyeyim mi yemeyeyim mi diye bayağı bir baktı. Suyumu ekledim üstüne. Biraz yumuşattım, öyle yedi. Yani kütük gibi. Adamın dişleri kırılır ya. Beceremiyoruz ekmek yapmayı. Ama bu sefer ne yaptım? Yüzlerce kitap okudum. Yalan, öyle bir şey yok. İzledim arkadaşlar. Ondan bundan tarif aldım. Videolarını izledim. İlk önce hamur yapmayı, yani tam manasıyla bir hamur yapmayı öğrenmeye çalıştım. Öğrendim mi birazdan göreceğiz. Daha sonra Normalde hani böyle bir buraya bir buraya çivi çaktım. Ağaç çaktım. O döner vardır ya, tavuk et, tavuk şey yani ya da döner şey gibi böyle döndür döndür. Abi o da olmuyor ya. Başında duracağım böyle çevire babam çevir. Çevir babam. Bizim psikolojisi bozulur. O yüzden bu fırını yaptım. Etrafı toprak olduğu gibi. Toprak ısınacak. Ama tam zamanında atmam lazım ki fırına. Bu sefer güzel bir ekmek olsun. Bunu da ziyan etmeyelim. Ya bir şey de yapalım artık. Yıllardır dağlardayız yani. Tamam yemek yapmayı sevmiyoruz ama bu ekmek neticede. Bunu yapmayı öğrenelim en azından. Şimdi ben ateş yakacağım. Odun kıracağım. Çünkü oraya küçük odunların girmesi lazım. O sırada da programa başlamadan önce bu doğanın birkaç videosunu çekmiştim. Size onlarla baş başa bırakıyorum. Arada ben de gözükeceğim odun kırarken filan. Hadi ya Allah bismillah. Yeni bir program başla.
Ekran önünde gökkuşağı oldu ya. Şuna bak. Şöyle unumuzu atalım içine.
Bu unu karıştırmak için bir tane tahtadan kaşık yapalım. Haydi bakalım. Eskiden tahta kaşıklar vardı. Ne güzeldi o günler ya. En son ne zaman tahta kaşıkla yemek yediniz arkadaşlar? Bence şimdi süs niyetine duruyor da her evde vardır mutlaka ama yenmiyordur. Tavsiye ederim yani. İnceleri de düzeltelim ince. Hayatımda ilk defa böyle bir kaşık yaptım. Yamuk yumuk dahi olsa orada en azından bir emek harcadık. Neyse daha fazla oynamam. Bir de kırılır mırılır. Şimdi hamuru karalım. Şimdi bekleyeceğiz hamur kabarsın. Daha sonra o sırada zaten fırın hazır olur arkadaşlar. Bakalım ekmek nasıl olacak. Bu sırada siz bir reklam izleyin ya.
Bakalım şimdi ekmeğimiz ne alemde. Acemi fırıncı modundayım arkadaşlar. Ama oldu işte ya. Bunu ters çevirdim az önce. Şükür şükür. İnşallah içi pişmiştir. Buhar çıkıyor bakın. Bu tamam. Oo, içi de pişmiş. Tabii fırın ekmeği gibi olmadı ama gayet güzel. Ay maşallah. Şekli biraz farklı olabilir ama nimet nimettir arkadaşlar. Şimdi sizi bir yere götüreceğim.
Her şehrin ya da her ilin, her köyün, her bucağın bir hikayesi vardır. Derelerin de bir hikayesi vardır, nehirlerin de. İşte Artvin'e gidersiniz, Çoruh Nehri'nin bir hikayesi vardır. Rize'ye gidersiniz, Ardeşen'e gidersiniz, Trabzon'a, Muğla'ya, Marmaris'e. İşte öyle bir hikayesi olan dereye götüreceğim arkadaşlar sizi. Birazdan ya Allah Bismillah diyeceğiz ve Kanlıdere'ye yol alacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Çırpınıp da şan ovaya çıkınca, eğlen şan ovada kacem kızı. Urun urun kaş altından bakınca, can telef ediyor gül acem kızı. Urun urun kaş altından bakınca, can telef ediyor gül acem kızı. Gül acem kızı.
Kanlıdere'ye geldik arkadaşlar. Bundan yıllar önce buraların anlatılan odur ki gürül gürül sular aktığıydı. 1950-55 arası bu bölgede demiryolu rayları işleniyormuş ve demiryolları rayların arasına konan tahtaları, ağaçları buradan temin ediyorlarmış. Rayların arasına serilecek ağaçlar yukarılardan kesilip aşağı o yükseklikten nasıl bir hızla indiğini siz düşünün. O şekilde dereye indirilip öküz arabalarıyla buradan ray bölgesine götürülüyormuş. İlk başlarda hiçbir sıkıntı yok. Lakin o kara güne kadar. Üç kardeş peşi sıra gelirken en önde İsmail, Yukarıdan gelen tomrukların altında kalır. Her yer yerle yeksan olur. Dere suyu olduğu gibi kan kaplıdır. İsmail'in kanı, öküz arabasını çeken o hayvanların kanı olduğu gibi kıpkırmızıdır bu dere. Bu suyun birleştiği tüm derelerde kıpkırmızı akar. Yetiştirilememiştir. Ne hastaneye, ne tedavi etmeye, ne bir yaraları dindirmeye. Ve o gün bugün bu derenin adı Kanlı Dere olarak kalmıştır. Şimdi gördüğünüz gibi usul usul akıyor. Sessiz sessiz. Lakin dedim ya, her ilin, her mezranın, her köyün, her insanın bir hikayesi var. Bir yaşanmışlığı var. Ne diyelim? Ruhu şad olsun. Bir bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Ah ulan Rıza. Ne hayallerimiz vardı oysa.